Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere karşılaştığım bir sorun üzerine bir video çekiyorum. O sorun şu arkadaşlar. U S B'imde, e, yaklaşık iki gigabayt dolu ama içerisini açıyorum, hiçbir şey yok. Dosya görünümünden gizli klasörleri aç dedim, gene görünmüyor. Bunu nasıl geri getireceğiz? Nasıl görünür bir vaziyete sokacağız? Onu göstereceğim şimdi sizlere. Bu işlemleri, e, C M D komutu ile yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapalım bakalım. Arkadaşlar, komut işlem ekranı burası. Komut işlem ekranına attrib komutu yazacağız arkadaşlar. Bu komutu sizlere videomuzun aşağısında açıklamada vereceğim. Kopyala yapıştır yapabilirsiniz ya da oradan bakarak yazabilirsiniz. Arkadaşlar, komudumuz bu. Şimdi ise yapmamız gereken flash'ımızın uzantısı neymiş? H. H yazıyoruz. İki nokta üst üste koyuyoruz. Sonrasında yıldız nokta yıldız diyoruz. Şimdi bakalım geldi mi? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yeni isimsiz bir tane klasör oluşturdu. Bunun içerisinde ise gördüğünüz gibi benim klasörlerim mevcut. Bu şekilde böylelikle görünmeyen dosyalarımızı U S B'mize çekmiş olduk. Bu sayede böyle bir sorunla karşılaştığınızda neler yapabileceğinizi size anlatmış oldum. Umarım sizlerin de işine yarar. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.